Uzayan yumruklar başlıyor.
Evet canlar, bugün boks yapacağız ama yumruklarımız inanılmaz uzayacak.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi bak dostum, bu adam var, tam sarı biziz. Şimdi diyor buna vuracaksın ama diyor böyle gidebilirsin, yanına gidebilirsin gidebilirsin diyor. Yakından vurabilirsin diyor. Ama ben geri de gitmek istiyordum.
Geri gelemiyoruz ki.
Yok, yumruğun uzuyor ya, geri geliyor. Bir dakika dostum, sakin ol. Bak görüyor musun nasıl uzuyor?
Oo.
Sakin ol dostum, böyle dümdüz vurabilirsin diyor.
Abi sen niye bakıyorsun?
Veya diyor geriye gidip takla atabilirsin diyor. Şov yapabilirsin diyor. Hop takla atabilirsin diyor. Bir dakika dostum, böyle hop. Şu öğretici canlar, biraz sonra o da yumruklarını uzatacak. Mesela böyle adam vuracak ya. Son anda böyle geriye çekileceğiz, şov yapacağız. Ay aşağı atlayacaktım. Mesela şöyle şaşıracak, tamam mı?
Aynen, son anda geri çekilirken falan.
Bu diyecek şeyin arkasında, küpün arkasında biz buradan uzatacağız yumruğu, böyle vuracağız. Sonra diyecek öbür küpün arkasında biz böyle döneceğiz, buradan bir tane uzatıp vuracağız.
Geliyor geliyor. Küp gitti.
Bir tane uzatıp vuracağız. Dur.
Küpe vuruyor sürekli ya.
Böyle uzatıp vuracağız. Sonra böyle çaktırmadan öbür tarafta atlayıp bir daha atlayacağız. Sonra vuracağız, yeneceğiz. Şu an birinci level olduğu için şov yaptım canlar ama o da vurmaya başlayacak.
Hadi bakalım.
Dostum bir dakika.
Hadi bakalım.
Aynen bak bu da vuruyor ama nanik.
Nanik.
Aa, vuramazsın.
Wow.
Beni yakalayamazsın.
Yeah.
Beni yakalayamazsın.
Oh yeah.
Bak bak şov yapıyorsun ama bana denk getiriyordu az da.
Ooh, ooh.
Bana denk getiremezsin dostum. Şov yap. Aa, gelmeyecek nanik. <laughs>
Show must go on. Al sana bir tane indirdi.
Vurdu. Sen ne yaptın?
Senin de elin armut mu topluyor acaba?
Ben de hayır hayır hayır. Ben de ona şov yapacağım. Bak dostum bak, aynı anda de
Sen bir de sarısın, küpün arkasına geçsen görmez seni.
görmeyecek zaten şu an nanik. Bak beni göremiyor değil mi? Çaktırmadan şöyle vuracağım.
Al, al küpü.
Çaktırmadan şöyle iki elimle aynı anda hop.
Küpü indirdi.
Gerek kalmadı bile. Yani amacımız uzayan ellerle birlikte canlar vurmak rakibe. Sen ne yapıyorsun böyle, şov mu yapıyorsun ben güçlüyüm diye? Bak ben de yaparım aynısını bak.
Bak.
Hop. Bak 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 ne yapıyorum bak. Hop. Bak bir daha atacağım takla. Hop.
Al. Ağzının üstüne yedin. Çifte yumruk.
Çift yumruk vurabiliyormuşum, ben onu bilmiyordum. Dostum küplerin arkasına saklanın, beni bulamazsın bak nanik. Ya orada değilim ki. Dur, saklambaç oynamam.
Orada değilim ki. Al.
Sen nasıl vurdun beni?
Al.
Bak nerede oldum anlamadan.
Onun kolu gelmeden indir. Onun kolu gelmeden ikinciyi indir.
Aa gördün, ikimiz de aynı anda şov yaptık.
Aynı anda.
Beni yakalayamazsın dostum. Tam vururken böyle zıplarım, vuramazsın.
Al al gidiyorsun.
28 canım kaldı. Çok az canım kaldı.
Ölücü in.
Hayır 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 hayır. Yaklaşma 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 yaklaşma.
Hadi ama senin elin herhalde armut topluyor.
Vuracağım dostum, sakin. Şov yapıyorum ya. Sen beklesen onunkilerden kaçmaya çalışıyorum aynı zamanda.
Sen neyin şovundasın?
Bak 21 canı kaldı, geliyordu.
Elin armut topluyor bence.
Şöyle düz vuruş. Yendik ya, o işler bizden sorulur dostum. Sen hiç sakin ol. Bilerek güçlendirmeyi yapmıyorum ki. Oyun zorlaşsın istiyorum. Nanik.
Ne diyor?
Hadi. Aa buradayım. Göremezsin beni. O kadar hızlıyım ki beni.
Biz de sarıyız ki.
Aa kim attı onları? Ben düşürdüm pardon.
Sen düşürdün tabii ki.
Arada.
<gasps> Ağzının ortasına vuruyordun az.
Sen ne yaptın bana? Çok güzel denk getirdim. Köşedeyken vurunca canlar aşağı düşüyorlar. 250 canım var. Aa fake atıyor.
Olamaz ya, gitti. Bak o gidiyor, gördün mü?
Bak. Bak fake atıyorsun ama ben sana denk getiririm dostum. Ben de hem vurdum hem zıpladım bak.
Yapamadın. Yapamıyorsun.
Hadi ya, yapamadım ama o köşeye denk geldiğinde vurduğum için onu dışarıya çıkarabiliyoruz.
Attın.
Güçlenme yapmayacağım. Bu ne? Buna vur diyor. Bir dakika dostum, ben şuna vuracağım.
Sen vuralım. Buna vuralım.
Ona değil, şuna vuracağım. Niye vuramıyorum şuna?
Ya bu değil, şuydu değil.
Hah, vurdum. O yumruk atıyormuş dostum, makinaymış. Ona denk getirdiğim zaman yumruk atabiliyormuş. Bak mesela denk getireceğim mesela yumruk makinasına.
Yumruk makinası. Senin yumruk dışarıda. Ay o.
Bayağı bir canını aldı. <laughs>
Hay senin 14 canın kaldı, farkında mısın?
Artık çok güçlüler. Mesela damage yemememiz gerekiyor.
Çok iyi.
Direkt yendim dostum ben bunu. Hiç uğraşmadan direkt yenebildik canlar.
Biz 100, o 400.
Aynen. Güçlendirme yapmam lazım da yapmıyorum bilerek. Nanik vuramazsın.
Niye? Canın mı sıkılıyor acaba?
Hayır bak. Hiç görmeden rakibi yendim canlar. Aşırı iyiydi.
Canı sıkılıyor ya.
Hayır ya, güçlendirme.
Gerçekten canı sıkılıyor ya.
Kalkmana izin vermeyeceğim.
Al düştü.
Kalkmana izin vermeyeceğim.
Eldivenlerini bile alamadı gariban.
<laughs>
Garibanın eldivenleri düştü.
Güzel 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 güzel, vuramazsın.
Alamadı bile.
Nanik bak ama ben sana böyle vururum.
Nanik. Dışk.
Bir de buradan vururum.
Dışk.
<laughs> Yendik rahat bir şekilde.
Bu iyiymiş.
Ya canlar, biz bu işleri biliyoruz diye.
O 550.
Ama tek hamlede denk getirip yendik. Bilmiyorum ya, biz çok iyi oynuyoruz.
Ya da bu oyun çok kolay.
Hayır çok kolay değil dostum, denk getiriyorum. Bak öyle ince yerlerden vuruyorum ki tam köşedeyken.
İnce ince Yasemince.
Bunu da ben kırayım.
Al kırdın, ne oldu?
Güzel.
Al kırdın kırdın.
Oo, sen bayağı güçlüsün dostum ama seni tam köşedeyken denk getirip yenebiliyoruz.
Ya.
Hiçbir güçlendirme yapmadan hepinizi yeneceğim.
İşte. Şurada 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 şurada. İşte vur vur vur.
Vurmayacağım dostum, vurmayacağım, bir dakika. Şöyle bir şov yapacağım.
Al.
Hayır.
Ne oldu şimdi?
Onu attım aşağı. Bak köşede kaldıkları zaman denk getirirsen direkt aşağı gönderebiliyorsun. Hadi bakalım.
Bak o büyük topa vuruyor. Büyük top inince ne oluyor?
Büyük top indiği zaman bilmiyorum dostum. Onu da deneyebiliriz biraz sonra.
Ya keşke baksaydık adama yumruk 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 attın aşağı.
Şimdi mesela bu tek yumrukta beni yener diye düşünüyorum. Bir tane vursun bak, tek yumrukta yenecek bence beni.
Vurmuyor.
Vuramıyorsun dostum bence. Şov yapma, hiç vuramıyorsun. Bir dakika.
Kafana attı.
Şuradan vur bakayım bana bir tane. 700 canım var. Bak tek yumrukta yeniyor artık. O kadar güçlü ki tek yumrukta yeniyor ama ben tek yumrukla yenilmeyeceğim tabii ki sana. Ve ben onu da tek yumrukla düşürebiliyorum zaten dostum.
Ya bu neye göre bu oyun? Bu oyun neye göre?
Bak köşedeler ya, köşedeler ya, yumruğu yememen lazım. Bence bu oyunda canın falan önemi yok. Yumruğu yediğin zaman gidiyorsun.
Sen bir güçlen bakayım, en fazla ne oluyorsun?
Biraz sonra güçleneceğim, merak etme dostum.
En fazla ne kadar oluyorsun? Ne kadar abi? Bir yumruk ne kadar?
Şimdi güçlenelim canlar mesela, yapabildiğim kadar yumruğumun gücünü arttırayım sadece. Canımızı arttırmayalım, yumruğumuzun gücü artsın sadece.
<laughs>
25 oldu yumruk gücümüz. Zaten sonuncu seçenekmiş. Bak bir tane yediği zaman gidiyor.
Zaten öncekiler de gidiyordu.
<laughs> Şu an canımızı arttıralım mesela. Kaç olacak canımız en fazla? Arttır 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 dostum.
<laughs> Nanik.
Şu an yumruğumuzu da arttırdık baya.
Bayağı seri yumruk atabiliyorum bak dostum.
Oo.
Senin buradan çıkmana izin vermeyeceğim. Senin bana yumruk atmana izin vermeden yendim seni. Böyle böyle değişik bir oyun.
Artık atamıyorsun. Arada da hiçbir şey yok. Yükseltmeler yapman lazım.
Aa evet, şu an denk getirmeyeceğiz. Nanik yumruk kaçtı ama benim yumruklarımdan kaçamazsın. Aşırı güçlü değil mi? Ne oldu?
Ya sen kendi kendine düşecekmişsin gibi bir his var orada.
Bence de o oraya sıkıştı, kendi kendine düştü.
Hayır.
Şu an biraz daha güçlendirmeleri yapalım canlar. Tek yumruk.
Hayır.
Gel gel gel, yumruğumun tadına bakmak ister misin? Aa, ne yapıyorsun? Bir dakika sakin ol, konuşuyorduk, ben de atlarım geriye. Aa, bir dakika. Sakin ol, vuramazsın.
E sen vurmuyorsun.
Kaçacağım. Hehe, vuramadı ki. Bak bak vuramadı, denk getiremeyecek.
He, ne oldu?
Denk getiremeyecek.
Ne oldu?
Gördüğünüz üzere tek yumrukla yendik. Dostum sen bizi ne sandın ya? Biz burada yumruk krallığıyız.
Ay ben buzdolabı zannettim öndekini.
Hayır dostum bak tek yumrukla dışarı düşürebiliyorum.
<laughs> Hoşça kal. Dışkıların en güzeli.
Bir elimle vurdum, bir elimle denk getiremedim. Anlamadım şu an canlar ama farklı bir şekilde yendik. Güzel. Hadi vur bakalım.
Oo, tek hamlede.
Hadi vur. Kaçacağım. Oo güzel.
Hı.
Denk getiremiyorsun dostum. Denk getirin. Bak şov yapma. Ben de şov yapıyorum. Bak görüyor musun?
Bak düşersin, ağzının üstüne üstüne vuruyor.
Bak tek hamlede. Ama bu kenarda bekliyor. Bunun algoritmasını yaparken oyunda canlar kenarda beklememeyi aktif etmeleri lazım. Yani kenarda bekle. Bir dakika, şu taraftaki yumrukları vurabiliyor muyum? Bir saniye dostum. Şu tarafa vurabiliyor muyum? Vuramıyormuş.
Nasıl yani?
Onu dışarı çıkarıyorum artık. Bak kenarda. Çekil, kenara gitme. Sen ne yapıyorsun? Sakin ol.
Ağzına ağzına vuruyor, ne yapsın?
Sakin ol dostum. Bak orada değilim, buradayım. Nanik. Hayır kandırdım. Orada da değilim, buradayım. <laughs> Yumruklarımızın uzaması oyunu bayağı eğlenceli hale getiriyor.
Bir de falsolu uzuyor böyle. Wow, wow, wow.
Dediğin gibi yani inanılmaz şekilde denk getiriyoruz. Bak seni bir oradan bir çekeyim ya. Sen kenara gidiyorsun, yeniliyorsun. Dur dostum. Bak kenardasın.
<laughs>
Bir çekil şuradan. Bir çık şuradan. Bir çık. O illa oradan düşmek istiyormuş.
Ya
Gitti kendisini attı yani. Şu kenardan bir çık.
kendin istedin, yapabileceğin bir şey yok.
Şu kenardan bir çık bak. Şu kenardan bir çık. Ha, ortaya geç.
Ortaya geç.
Ortaya geç, insan gibi karşılaşalım. Heh, güzel şimdi tamam.
Heh. Ha.
Denk getirebilirsin. Bir tane de sen vur bakalım, gücün kaçmış. Yani çok da gücün yok aslında dostum. Bak kenara gidiyorsun hala. Çek.
Bak işte vursun diye bekliyor yani.
Oradan çekil, kenara gidiyorsun ama düşeceksin kenardan.
Şey diyor, kolum şurada kaldı.
<laughs> Bak tek yumrukta yeneyim mi? Uçan yumruk atıyorum bak.
Uçan yumruk. Uçan yumruk.
Uçuran yumruk bence bu.
Uçan tekmeyi duydum ama uçan yumruğu şu an duydum.
Uçan yumruk. Biz yumruğumuz fırlayarak gittiği için uçan yumruk diyorum. Ama kenara gidiyorsun dostum. Bak kenara gitme. Bak çekil o kenardan. Ya arkadaş gibi konuş. Kenara gittiğin için düşüyorsun. Bir dakika vurma. Seni
Arkadaş dedik. Arkadaş arkadaşa vurur mu?
bu kendisi düşmek istiyormuş. Buna yapacağım bir şey yoktu.
Aa, o da gitti. Aa, o da gitti.
Tek yumrukla indiriyoruz zaten dostum sizi.
Bize rakip dayanmıyor.
Bak kenara gitme. Bak kenara gittiğin için yeniliyorsun.
O da gitti.
Şu ortada kal. Sakin ol, bir şey söylüyordum.
Bana mı dedin diyor çatıya.
Sakin ol. Sakin ol dostum. Aa güzel vurdu.
Çok iyi vurdu. Senin şeyin düştü artık bak.
Hayır bak yenemez ki, tek yumrukla alamaz bence beni.
Ha.
Vur bakayım bir tane.
Nya. Alır.
Alamaz dostum. Alıyormuş. Ama ben onu tek yumrukla yenerim zaten. Bak. Aa fake at, ortaya geliyor artık. Ama sen yumruklarımızın hızına bakmak ister misin?
Hadi gel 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 gel.
Gitti.
Güzel. Güzel bir şekilde, rahat bir şekilde yendik dostum.
Hoşça kal.
Güçlendirmeler de yapacağım aynı zamanda canlar. Sonuçta onlar da güçleniyor.
O kadar para kazandık.
O kadar da para kazanıyoruz dediğin gibi. Ortaya gitme ortaya. Şey kenara gitme kenara.
1300 diyor.
Bak şu araya düşürürüm bu sefer seni şimdi. <laughs> Aynen araya düştü dostum. Ya da tek yumrukla yeniliyorlar, bilmiyorum. Hiç seni görmeyeceğim.
Anneannem yazık ekmek yemek fazla kaldığı zaman araya gider derdi.
<laughs>
Bunlar da araya gidiyor. Yazık bunlara.
Dostum bak şöyle vuracağım bak yakına. Vur bakayım bir tane bana. Bir daha vur. Son canım kan, bir tane daha vur.
Aynı anda.
Seri vuruş yapacağım. Bak seri vuruş yapacağım. Bir tane daha vursan bana. Gördün mü? Seri yumruk atabiliyoruz istediğimiz zamanda.
Tıt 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 diyerek.
Yani seri yumruk atabiliyoruz dostum.
Karşıdakiler ne?
Bilmiyorum onlara.
Dönence gibi bir şey.
Ha bir sonraki bölümde de oraya geçecekmişiz de zaten geçtik. Tek yumrukla yenildi dostum bak. Ha bak bu güzel oluyor.
Evet. Bence buradaki karşılaşma iyi.
Şu an mesela güzel.
Aa, bitti. Aa, bu da kırmızı olunca gitti zannettim.
Hadi dostum, hadi dostum, hadi. Vur bakalım. Vur bakalım. Bir tane vurabilecek misin bana diyordum, vurdum. Bir tane daha. Hadi bir tane daha yapabilir misin dostum? Yapabilir misin? Bir tane daha, bir tane daha. Güzel. Son bir vuruş hakkı daha veriyorum sana. Ondan sonra ben yeneceğim. Hadi son vuruş hakkı. Artık seri yumruklara başlıyorum.
Ay, karşıdaki adam diyormuş.
<laughs> O kadar neden bekledin o zaman?
Neyi bekledin kardeş? Madem böyle güçlüydün.
Yenebiliyorsun. Neden bekledin? Bak bak seri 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 vurabiliyorum.
Neden bekledin beni?
Görüyor musun? Bundan sonra seri seri vuracağım canlar. Pat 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 pat.
Çok hızlı geçiyorsun böyle de.
Bak pat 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 pat. Oyun başlar başlamaz.
Kaçıncı bölüm bu?
Oyun başlar başlamaz vuruyorum bak mesela iki tane.
Kaçıncı bölüm bu?
Bir oradan bir oradan bir oradan bir oradan vurup atıyorum mesela dostum. Çekil oradan.
Yok. Artık bize rakip yok.
Çekil oradan, çekil oradan, çekil oradan. Güzel güzel güzel. 44'e geçtik. Son bu 45'i de görmek istiyorum. Seri seri vurabiliyoruz canlar.
Sen var ya böyle 100'ü de görürsün, 500'ü de görürsün.
<laughs> Ve oyunun mantığı güzelmiş ama bence birazcık güçlendirilmesi gerekiyor. Öyle daha keyifli olacağını düşünüyorum.
Bence de.
Bu tarz oyunları sık sık kaçırmamak istiyorsanız canlar, Oyuncu Aile kanalına abone olup zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.